Tarih ve bugün onun destanını anlatır, onun kahramanlıklarını söyler bize. Onlar yaz sıcakmış, düşünmez. Kış soğukmuş, aldırış dahi etmez. Ölüm korkuluymuş, hiç tereddüt etmez. Onlar rüzgarla, karla, yağmurla kırk yıllık dost gibidirler. Gecenin en uzununu, sıcağın en yakanını en iyi onlar bilirler. Çok uzaklara gitmeyeceğiz bugün. Sadece dokuz yıl önce. iki bin on altının Ağustos'unda sıcak hem de sımsıcak bir yaz gününde Fırat Kalkanı için yola çıktıklarında adeta düğüne gider gibiydiler. Yazın sıcağından daha sıcak bir sevda vardı yüreklerinde. dokuz yıl önce Fırat Kalkanı harekatında bu vatan yetmiş iki kahramanını, tam yetmiş iki evladını şehadete uğurladı. yedi yıl önce böylesi bir kış günü, kara kışın tam ortası. yirmi Ocak iki bin on sekiz Cumartesi günü öğleden sonra. Biz bugünden o güne geriye baktığımızda muhtemelen hepimiz günlük hayatların bize verdiği rollerin içinde gündelik kavgalarımız, telaşlarımızla bir mücadele halindeydik. Aynı saatlerde tam yetmiş iki savaş uçağımız, tam yetmiş iki çelik kanatlı kartalımızın pilotları, Fırat Kalkanı'nda şehit verdiğimiz yetmiş iki vatan evladının aziz hatırasına selam durarak aynı anda çalıştırdılar motorları, aynı anda havalandılar gök vatana ve aynı anda başladı Zeytin Dalı Harekatı. Gökyüzünün kartallarına yeryüzünde aslanlar eşlik etti. Gönül gönüle, omuz omuza, el ele ölüme gitmeye gönüllüydüler ve o yolları, o dağları, o vadileri yürümediler, adeta uçarak aştılar. Tarih boyunca gittiği her yere sevgiyi, merhameti, barışı götüren Mehmetçiğin elleriyle binlerce yıldır zeytin ağaçları yeşeren topraklarda hayat yeniden filizlendi. Çocukların ve insanlığın yeniden güldü yüzü. Zeytin Dalı Harekatı'nda gencecik yaşlarında toprağa düşenler de oldu.
Kara toprağın bağrına al kanlarını damla damla dökenler, asil milletinin vefalı bağrına hiç ölmemek üzere gömülenler oldu. Daha bir yar sevecek, bir yuva kuracaklar vardı içlerinde. Nişanlı olanlar, evlilik arifesinde olanlar, yeni evliler, taze babalar vardı. Üsteğmen Oğuz Kağan Usta, Asubay Üstçavuş Hasan Kuş, Asubay Kıdemli Çavuş Ömer Bilal Akpınar, Uzman Çavuş Hüseyin Şahin, Oğuzcan Ekiz, Uzman Onbaşı Hamza Karacaoğlu. Unutmadık sizleri. Unutmayacağız. Her insan bir hikaye. Piyade Teğmen Furkan Yayla iki bin on yedi Şubat'ında Fırat Kalkanı Harekatı'nda şehit düştü. Cenaze töreninde annesi Hülya Hanım güçlükle ayakta durabiliyordu. Kalabalığın arasında ona destek olmaya çalışan biri vardı. Tuttu Furkan Teğmen'in annesinin ellerinden, dedi ki: "Anacığım, soracağız hesabını. Sen bugün dik dur, ağlama ana, soracağız hesabını." Kara Harp Okulu'ndan devre arkadaşıydı Furkan Teğmen'in. Artık Hülya annemizin bir evladı da adeta oydu. Şöyle bir düşününce aslında o şehit anneleri hepimizin anneleri, o şehit babaları hepimizin babaları değil mi? Çok geçmedi Furkan Teğmen'in şehadetinin üzerinden. Bir yıl ya geçti ya geçmedi. Bu sefer milyonlar Furkan Teğmen'in devre arkadaşı için selam durdu. İki devre arkadaşı şimdi iki kader arkadaşıydı. Tank Teğmen Muhammed Cihangir Çubukçu. Unutmadık seni şehidim. Unutmayacağız. Onlar ve daha niceleri. Söz konusu vatansa, bayraksa, kınına sığmamış kılıç, yayından fırlamış bir ok, bendini aşmış bir sel, yatağından taşmış coşkun bir ırmaktılar. Onlar ve daha niceleri dünümüzde vardılar, bugünümüzde varlar, yarınımızda onlar olacaklar. Bizler bir yılı daha ömürden geride bırakmışken, yepyeni ümitlerle, hayallerle yeni bir yıla başlamışken, onlar saat, gün, ay, mevsim fark etmeksizin her ayın her gününde, yılın her mevsiminde, her zaman ve her yerde, ay yıldızlı al bayrağımızın dalgalandığı her yerde onlar var ve her daim var olacaklar.
Şehit Piyade Er Hacı Osmanoğlu Mehmet. Karadeniz'in yemyeşil doğasında Trabzon'un Vakfı Kebir ilçesinin Nefsişarlı köyünde bin sekiz yüz doksan dört yılında gelir dünyaya. Hacı Osman Bey ile Fatma Hanım'ın dört evladından en büyüğüdür. Çocukluğu Karadeniz coğrafyasında, taşlı yollarda, mısır tarlalarında babasıyla birlikte çiftçilik ederek geçer. Büyür, yetişir, kardeşlerini koruyan, onlara kol kanat geren bir ağabey olur. Yetmez, kısa zamanda güçlü bir Karadeniz delikanlısı olur, köyünde herkese yardım eden, herkesin kısa zamanda sevgisini, takdirini kazanan bir Anadolu delikanlısı olur. Çocukluk ve gençliği baba ocağında geçtiyse de o bir yere ait olma hissinden daha büyük şeyler taşır yüreğinde. Onun yüreğini yakıp kavuran daha büyük şeylere hizmet etme arzusu vardır. Birinci Dünya Savaşı'nın gölgesi vatan topraklarına düştüğünde henüz yirmi yaşındadır ve vatan savunmasına katılmak üzere altmışıncı Alay üçüncü Tabur ikinci Bölükte görevlendirilir. Çanakkale'nin serin sabahlarında, Gelibolu topraklarında her doğan gün yeni zorluklar getirir. Ama o ve silah arkadaşları hiçbir zorluktan yılmaz, pes etmez, vatan uğrunda mücadeleye devam eder ve bu vatanın toprağına mübarek terlerini akıtırlar. Bu zorlu günlerin birinde Gelibolu'da Kirte Muharebelerinde kutlu bir son yazılıdır Hacı Osmanoğlu Mehmet Bey için. Yanındaki silah arkadaşına der ki, ben bir düşmanın vaziyetini kolaçan edeyim, siperden bir çıkıp da bakayım. Siperden başını kaldırdığı anda bir kör kurşun gelir, isabet eder mübarek alnına ve oracıkta şehit düşer. Daha yirmi bir yaşında, hayatının baharında, daha körpecik bir fidanken aziz vatan toprağını al kanlarıyla sular. Çanakkale türküsünde diyor ya hani, Çanakkale içinde sıra söğütler, altında yatıyor aslan yiğitler. Şimdi Çanakkale'de oluk oluk Türk kanı ile sulanan tarihin yeniden yazıldığı yerde yatıyor şehit dedemiz. Cesaretin, vatan sevgisinin, fedakarlığın bir adı var ise işte onlar. Allah rahmet eylesin şehit dedemize ve tüm şehitlerimize.
Sayın Komutanım, değerli misafirler, sevgili akrabalarım.
Tabii çok duygulu bir an. Komutanlarımız çok güzel bilgiler verdiler. Rahmetli dedemiz Mehmet Çakmak'tı. Onun takibinde benim babam da Mehmet Çakmak. Onun bir sonra kuşak yeğeni o da Mehmet Çakmak. Benim oğlum Mehmet Çakmak. Mehmet Çakmaklar yaşıyorlar. Yaşamaya da devam edecekler. Kimin için? Sizin için, bizim için. Biz bunu daha iyi anladık. Sağ olsun Genelkurmay Başkanlığımız, Milli Savunma Bakanlığımızın çatısı ve tüm komutanlarımız bize bu kendimizi çok iyi hissedeceğimiz duygular yaşattırdınız. Çok teşekkür ederim.
Hayatımda hiçbir şeyden bu kadar çok etkilendiğimi, tüylerimin bu kadar çok diken diken olduğunu hatırlamıyorum.
Çok özel bir gündü, çok güzel bir gündü. Babam çok duygulandı, amcalarım çok duygulandı. Ben, evlatlarım, yeğenlerim e, teşekkür ederiz. Hazırlayan, emeği geçen, düşünen, bu kadar titizlikle olduğunuz için.
Bir de bir şehit yakını olmak e, ve böyle bir etkinlikte şehitlerimizin bu kadar e, hassasiyetle, özenle anılmış olmasına şahitlik etmek beni çok gururlandırdı, çok onurlandırdı.
Ve çok duygulu bir andı. Bütün tören gözyaşlarımı tutamadım. Ben çocuk doktoruyum. Ne zaman e, hastaneye gitsem babam Atatürk'ün çocuklarına iyi bak der. Bu havayı solumak e, çok kıymetliydi. Burada bulunmak çok kıymetliydi. Çok teşekkür ederiz.